Bugün kalbim eski bir plak gibi. Öyle çok tersine çevirdim ki. Bazı şarkılar vardır. Cızırtılı bir yağmur gününü anlatır. Uzaklarda süren sarı yağmurluklu bir hayatı. Deniz bazen kendini kaldırımlara fırlatır. O zaman bir yavru yengece bakan insanların şarkısı olurdu o şarkının adı. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismim herkese sarı yağmurluğuyla koşan hayatı anlatsaydı. Bazı şarkılar vardır. Ellerim kocamanlaşır, tuhaflaşır. İşte o ellerimle herkese çamurlu şiirler uzatsaydım. Hepsi çok kirli olsaydı, Tanrım. Bazı şarkılar vardır. Kırmızı akşam sefalarını anlatır. Karanlığın kalbinde yalnız açmanın acısını. Komşu kadınların basma elbiseli konuşmalarını. Geceyi onlar bahçeye taşırdı. Ben ne zaman öleceğim Tanrım? Sabah olunca keşke birkaç dakika ipek mendillere sarıp saklasaydım. İrileşen, gitgide irileşen ağaç gibi. İsmi nedensizce iris oluveren bir ağaç gibi. Şu odanın ortasında dursam, saatler kuleleri dökülürdü dallarımdan Tanrım. Artık sarı yaprakların ölü olduğuna inanmıyorum. Bazı şarkılar vardır. Kanatlarında yağmur taşıyan kelebeği anlatır. Kırmızı bir çakmak gibi neşeli ölmek olurdu o şarkının adı. Ardında yalnız nemli sigaralar bırakmanın acısını. Keşke ismim İris olsaydı. Keşke ismimin bir anlamı olmasaydı. Herkes çıkarsın kalbini o çirkin mücevherler sandığından ve herkes onu birbirine fırlatsın. Tanrım.